Bakalım 3 haftalık eğitim programımız başlasın. İlk videomuz temel göz egzersizleriyle ilgili olacak arkadaşlar. Hızlı okuma ve anlama tekniklerinde gelişebilmemiz için gözümüzün önünde hayali bir açı olduğunu düşünelim. Bu açıyı genişletmemiz lazım. Görme açımızı genişletmemiz lazım. Anlaştık mı? Bu görme açısını genişletmek de göz egzersizleriyle mümkün olabiliyor. O yüzden bu temel egzersizleri her gün burada belirttiğim sürelerde yapacaksınız. Evet, başlayalım bakalım. Şimdi bu etkinliği nasıl yapacağız arkadaşlar? Şu şekilde olacak. Bu noktada odaklanacağız. Gözümüz bu eğriyi çizecek. Buraya geldiğimde bu noktaya odaklanıyorum. Gözüm bu eğriyi çiziyor. Buraya geldiğimde bu noktaya odaklanıyorum. Gözüm bu eğriyi çizecek. Buraya geldim, bu noktaya odaklandım. Gözüm bu eğriyi çizecek. Yani rastgele değil. Odak noktamız şu şekilde. Gözümün odak noktası bu çizgi, bu nokta. Anlaştık mı arkadaşlar? Hadi bakalım o zaman başlasın.
Evet, nasıldı? Bu seminerlerde uyguladığımız temel göz egzersizlerinden daha çok paragraf okuma tekniklerine yönelik etkinliklerden biri. Şimdi ikinci etkinliğe geçiyoruz hazırsanız. Evet, şimdi bunu nasıl yapacağımızı söyleyeyim arkadaşlar. Şu noktadan başlıyoruz. Metronom sesine göre tık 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 tık. Buraya geldim. Tekrar buradan geri dönüş yapıyorum. Anlaştık mı? Hadi bakalım, süreniz başlıyor.
Evet, nasıl gidiyor? Devam, devam. Yılmak yok. Bu iş emek istiyor arkadaşlar. Hadi bakalım diğer etkinliğimize geçelim. Şimdi de dikey olarak göz kaslarımızı geliştirme çalışması var. Bakın arkadaşlar, metronom sesiyle tık tık 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 şeklinde 10'a kadar geliyorsunuz. Sonra buradan geri dönüyoruz. Metronomla birlikte sıçrama yapacak gözlerimiz, anlaştık mı? Burada amacımız yine göz kaslarımızı geliştirmek, o tembelliği gidermek, şu açıyı genişletmek. Haydi bakalım. Süremiz başladı. Nasıl gidiyor? Devam ediyoruz hemen diğer etkinlikle. Evet arkadaşlar, şimdi yavaş yavaş bazı mevzulara girmeye başlayalım. Gözlerimizi el gibi kullanma yeteneğine sahip olabilir miyiz? Olabiliriz arkadaşlar. Gözümüzle bir şey alıp buradan o tarafa atabiliriz. Biraz gözlerimizi yeteneklendirelim, becerisini artıralım. Bakın şimdi burada şu aşağının görünüp görünmemesi çok önemli değil arkadaşlar. İnebildiğiniz yere kadar inin ya da çıkabildiğiniz yere kadar çıkın. Gözümüzün önünde bir açı olduğunu düşünüyoruz.
Bu açıyı yukarıdaki A'lara açıyoruz, tamam mı? Şu şekilde. İki A'yı birden görmeye çalışıyorum. Ortaya bak. İki A'yı birden görmeye çalış. Her metronom sesinde de şunu yapıyoruz arkadaşlar. Tık, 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 tık. Sonra tekrar aşağıya tık, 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 tık. Sonra aşağıdan yukarıya, yukarıdan aşağıya. Süre bitene kadar bu şekilde. Hadi devam edelim. Süreniz başladı. Evet, haydi dayan, son etkinliğe geldin. Hadi bakalım. Son etkinlik dedim. Hayır, son etkinlik değil, sondan bir önceki etkinlik arkadaşlar. Bu etkinlikte ne yapacağız? Bu etkinlikte telkinle çalışacağız. Ben kırmızı dediğim zaman buna bakacaksınız. Sonra siyah dediğimde buna, yeşil dediğimde gözümüzün önündeki açı pergel gibi bu şekilde açılacak. Bunları göreceğim. Sadece söylediğim renge odaklanacağım. Başka renklere değil arkadaşlar. Söylediğim renge. Sarı, kırmızı aşağıya kadar ineceğiz. Tekrar aşağıdan yukarıya devam edeceğiz. Anlaştık mı? Sadece söylediğim renge odaklanacaksınız benim telkinime göre. Alalım görüntüyü.
Kırmızı, siyah, yeşil, sarı, kırmızı, mavi, yeşil, sarı, siyah, kırmızı. Şimdi yukarıya doğru. Tekrar kırmızı, siyah, sarı, yeşil, mavi, kırmızı, sarı, yeşil, siyah, kırmızı. Yukarıdayız. Şimdi tekrar aşağı iniyoruz. Kırmızı, siyah, yeşil, sarı, kırmızı, mavi, yeşil, sarı, siyah, kırmızı. Aşağıdayız, yukarı çıkacağız. Kırmızı, siyah, sarı, yeşil, mavi, kırmızı, sarı, yeşil, siyah, kırmızı. Evet, bırak. Arkadaşlar bu bireysel seanslarda dikkat sürekliliğini artırma seanslarında uyguladığımız etkinliklerden biri. Daha daha niceleri olacak tabii ki de. Bunlar şimdilik temel egzersizlerimiz. Evet. Geldik son etkinliğe. Hadi bakalım. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Arkadaşlar metronom sesiyle sıçrama yapacağız. Oklar var burada, göreceksiniz şimdi ekran geldiği zaman. Önce sağdan bir 8 çizeceğiz. Anlaştık mı? Sonra soldan bir 8 çizeceğiz. Ben size sola geç dediğimde sol tarafa doğru çalışmaya başlayacaksınız. Anlaştık mı? Benim telkinlerimi dinliyorsunuz. Haydi bakalım, son 3 dakikalık çalışmamız başlasın. Evet, sağdan çiziyoruz. Sol taraftan 8 çiziyoruz. Tekrar sağdan. Sol taraftan. Sağ taraftan.
Sol taraftan. Sağ taraftan. Sağ taraftan. Sağ taraftan. Ve bitti. Evet arkadaşlar, bu videodaki etkinlikler temel göz egzersizleri. 21 gün boyunca sürekli bu etkinlikleri yapmaya devam edeceksiniz. Şimdi bir etkinlik daha söyleyeceğim size yapmanız gereken. Boş bir A4 kağıdının ortasına bir nokta çiziyorsunuz. Kenarlarına birer tane nokta çiziyorsunuz. Dik bir şekilde oturuyorsunuz. Ortadaki noktaya bakarak kenarlardaki noktaları da görmeye çalışıyorsunuz. Bunu yaparken de şunu yapacaksınız. Yaklaştırıyorsunuz burnunuza doğru ve uzaklaştırıyorsunuz. Yaklaştırıyorsunuz, uzaklaştırıyorsunuz. Bunu arkadaşlar 20-25 kere yaparsanız çok faydasını görürsünüz. Yine çok basit bir egzersiz daha var. Göz egzersizi olarak temel egzersizlerden. Omuz genişliğinde ellerinizi açın lütfen. Omuz genişliğinde sağa sola, sağa sola, sağa sola. Bu egzersizlerin hepsini yaparken arkadaşlar dik duracaksınız. Boyun kımıldamayacak. Hiçbir anlamı yok o zaman. Kafamız kımıldarsa zaten göz kaslarımız çalışmaz. Temel göz egzersizleriyle başladık. Geçelim şimdi ikinci videomuza.